Kolay gelsin.
Sonra bana vereceksiniz yavrum.
Abdurrahim nerede?
Kemeri takalım.
Gel gel.
Diğer taraftan.
Evet.
Şöyle.
Önce sen birinci. Birinci sensin.
Ona göre gidiyor. Ha, öyle olur abi. Yayınlanma saati. Evet, dün akşam yaptık ya.
Şey, okulda bile koyuyor.
Almayan var mı?
Tamam, onu da arabaya bak, kafanı keser.
Tamam, alacağım. Ne var?
Salata.
Çocuklar bu tarafa bir bakın bakayım.
Dinleyin. Dinleyin. Merak ettiğiniz bir şey var mı çocuklar?
Ben.
Bakın bu alkol bir araç kullanımı. Sürücülerin tespiti için kullandığımız cihaz. Bu yazıcısı. Ceza işlemi için yazıcımız. Bizim telsizimiz, haberleşme.
Nasıl haberleşiyorsunuz?
Bizi burada yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ediyoruz. Bir kural bir ömür.
Bildiğin ellerinde kazada öyle. Gerçek adam mı bilmiyorum. Adam bayıldı. Evet, yaşlı ya.
Nasıl buldunuz? Bir takla attığınız arabayla.
Harika bir şey. Daha önce ben bunu canlı olarak yaşamıştım. Bu ikinci oldu ama bu tabii simülasyon. Benimki kazaydı normalde. Bu simülasyon çok güzel bir şey. Herkesin denemesini aslında isterim böyle şeyi.
Peki siz
Ben aynı zamanda arama kurtarmacıyım ben.
nerede kaza yapmıştınız?
Düzce, Dake, Koçyazı Mahallesi'nde.
Peki takla mı atmıştınız?
Aynı bu şekilde takla atmıştım.
Emniyet kemeriniz var mıydı?
Takılıydı. Hiçbir şey de olmadı.
Şimdi de emniyet kemerini taktınız herhalde.
Şimdi de takılıydı. Hiçbir şey olmadan, kafamızı bir yere vurmadan tekrar inebildik aşağıya.
O kazanı tekrar yaşadınız yani.
Aynısı birebir olmuş oldu yani bu arada.
Teşekkür ederim. İsim soyisim nedir?
Ali Bengiloğlu, Koçyazı Mahallesi, Düzce.